Ama sen üç yaptıktan sonra bir tık daha gittin mi? Ha, tamam. Hızlı sayıyorsun. Tamam. Bak, bak vuracaksın işte, olmaz. Araban yamuk. O tam sağ yap. Yap o tam sağ. Şu arabana bir bak. Araban yamuk. Bırak o freni. Bırak o freni. Güzelim. Ben sana debriyajımı çek dedim, freni mi bırak dedim. Freni bırak, araba öne salsın dedim. Al işte ne oldu? Sınavda işte böyle çok yakın olduğunda hızlı gören dönenlerin sonu bu olur. Ama iyi oldu işte. İzleriz videosunu. Düzelt şimdi tekeri. Sen ama bak olmaz. Hayır. Tam sağ yap. Araba bozuldu yine. Bırak şu freni. Tamam dur. Tekeri düzelt. Ha, şimdi gir. Sen teker yamukken sağdayken giriyorsun. Tamam. Şimdi çık bakalım. Kolay gelsin size de.
Hocam kolay gelsin. Hocam beni de çek bak hocam ya. Yakışıklı ol.
Ömer hocamız Konya'nın en iyi direksiyon hocalarından bir tanesi.
Ay sağ ol. Sağ ol hocam, sağ ol. Devam devam devam.
Gayet bak bu arkadaşınki güzel oldu. Bizimki biraz sola dayandı.
Ol.
Ama onunki de sola dayandı bak.
Onu halleder.
O da dar durmuş. Yavaş yavaş kurtardım. Güzel.